Ay. Hii. Aa.
He.
İnanmıyorum. Duman, buranın hali ne böyle?
Hep benim yüzümden. Nişantaşı'yla Taksim'e eşit pay edebilseydim böyle olmayacaktı.
Aa, nasılsın Seldoş'cum? Merak ettim, bir uğrayayım dedim. Aa, ne oldu buraya böyle?
Bizim kedinin marifeti.
Kedinin mi? Ay kedi tek başına mı yaptı?
Yok canım, tek başına değil tabii.
E tabii.
Kediler Konseyi'nin marifeti.
Ay sizin kedinin konseyi mi var?
Yok efendim, ne konseyi, ayrıca bizim kedinin tasması bile yok.
E bir de taksaydınız utanmadan.
Aa, nasıl da anlamlı miyavlıyor değil mi?
Baksanıza nasıl konuşuyor. Konuşuyor öyle değil mi? Duydunuz değil mi?
Size de öyle geldi mi? Herkes öyle diyor.
Evet evet geldi. Ben gideyim artık. E, zaten öylesine bir uğramıştım canım. Hadi sizi meşgul etmeyeyim ben. E, bana müsaade. Yok Şükran yok. Bak şuraya yazıyorum. Bu Selda'nın kocası Ferit de var bir tuhaflıklar. Ay ne zaman evde görsem bir acayiplik oluyor canım. Ama ben bu işin peşini bırakmam. Bizim Tahsin'i tavlaya yollayayım da yarın anlayalım bakalım neyin nesi kimin fesiymiş bu Ferit Efendi.
Başka çaren yok Ayşegül.
Uf ya, inanamıyorum. Selda halam benim yüzümden evi terk etti.
Ben de inanamıyorum. Yani inanamıyorum. Rüyalarım gerçek oldu ya. Çimdikle beni Ayşegül, bu bir rüya.
Hayır, bu bir kabus. Evet, bu bir kabus. Ben şimdi yatacağım ve sabah kalktığımda Selda halam ve Melda halam aşağıda tavla oynayacaklar. Evet, işte uyandım. Melda hala, Selda hala neredesiniz?
Evet. Ha, düşeş.
Evet evet biliyordum, tavla oynuyorsunuz değil mi?
Şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört.
Hatta Selda halam şu anda içeride ve çay koyuyor.
Amma ballısın ha. Bu kaçıncı düşeş? Ha, gele. Ha ha ha.
Melda hala ne yapıyorsun sen?
Tavla oynuyorum.
İyi de kimle oynuyorsun?
Kendimle. Selda halan evi terk ettiğinden beri burada tavla oynayacağım kim var ki?
E onu çağır, hep beraber oynayalım.
Olmaz Ayşegül. Senin iyiliğin için bizim ayrı kalmamız gerekiyor. Biz birlikteyken seni iyi yetiştiremiyoruz. Ee, bundan sonrası da artık sana kalıyor. Kimle yaşayacağına sen kendin karar vereceksin. En doğru kararı vereceğinden de eminim.
Ya Duman, ne yapacağım ben şimdi? Bana yardım etmen lazım. Ya halalarımı barıştırmak zorundayım ya da ikisinden birini seçmek.
Melda.
Ya yok. Yarın en iyisi ben Selda halamın yanına bir uğrayayım.
Melda.
Belki onu geri döndürmeye ikna edebilirim.
Melda.
Beni etkilemeye çalışma Duman.
Melda.
Seni dinlemiyorum.
Melda. Melda. Melda, Melda. Melda. Ya ne yapıyorsun Ayşegül? Tamam, ya, tamam, tamam. Selda. Ya sen hangisini istersen o olsun ya. Ya Ayşegül tamam yanlış yaptım. Pişmanım, acı bana. Ya burası çok soğuk Ayşegül.
Allah Allah.
Ben evcil bir hayvanım.
Kim bağırıyor gecenin bu saatinde?
Eyvah, Şükran kapıda. Bozuntuya verme Duman. Miyav. Miyav.
Ha! Aa, aa.
Miyav. Miyav.
Yok canım. Şükran, e, sen demin yanlış duydun herhalde. Hiç kedi konuşur mu canım? Bak ne güzel. Kedi kedi miyavlıyor işte.
Ayşegül. Miyav. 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 Miyav.
Aa,
Şükran!
Miyav.
e, geldim. Aa, ay kedi konuştu.
Miyav.
Ay Ayşegül dedi sanki. Gözüm üstünde kedi. Gözüm üstünde.
Şükran, neredesin?
Ay geldim, geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.